Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir güncelleme ile karşı karşıyayız. Şimdi böyle yeni evler gelmiş. Aa, bu ev zaten bilinmiş. Neyse böyle gidelim. İlk önce ben şunu bir çekeceğim. Şuraya çekelim de evimi yapabileyim, değil mi? Hmm, bakalım en aşağıda şöyle bir tane ev buldum. Bu yeni bir... Allah! Yere düştüm. Tamam. Ee, şimdi ee, böyle böyle bir ev gelmiş. <clears throat> Böyle bir ev geldi. Şöyle size bir ev turu yapalım yine. Burada bir tane tablomuz var gördüğüme göre. Bunları kapatırsak böyle bir değişik kırmızı oluyor odamız. Burası galiba salon. Evet, burası salon. Şimdi burası yemek masası. Burası ocak. Galiba burası yemek yapabiliriz galiba burada. Bildiğime kadar. Tamam. Böyle bir şeyler var. Bunlar ne? İlk önce buraya bir bakalım. Kütüphane var burada. Buna basınca ne oluyor acaba? Bakalım, hiçbir şey olmadı. Şimdi buna basalım. Hiçbir şey olmayacak kesin. He, bu olmuş. Aa, bununla kraliçe video çekebiliriz. <clears throat> Onu da yarın çekerim artık, neyse. Şimdi ilk önce aşağı inelim. Aşağıda ne varmış? Bunlar ne böyle? Aşağıda şöyle töbe töbe. Aşağıda zindan var. Biz bununla çok güzel videolar çekeriz arkadaşlar. Bakar mısınız? Bunun içinde minik bir tane tava var. <clears throat> Bunu kapatalım. Yukarıda bir şeyler yok. Biz hangi taraftan geldik arkadaşlar? İki tane var ama biz buradan geldik. Buradan çıkıyoruz. Buradan bir daha çıkabiliyoruz. Çıkalım. Burası yatak odası. Hayır. Bakalım burası neresi? Bu galiba başka bir birisinin odası ama kimin odasını bilmiyorum. Burası da ba bayağı bir karanlık.
Bu galiba mavi oda. Tamam. Ve bu odaya bakalım. Bu da kırmızı oda. Bir detaylarını gösterelim size. Burada minik bir tane e, kütüphane var. Burası çok yumuşacık, böyle iki atabiliyorsunuz. Merak etmeyin arkadaşlar. Burada bir sürü videolar gelecek. Bunun detayı. Bunun işte bu normal. Burada ışığı kapatabiliyorsunuz. Işığı açabiliyorsunuz. Şimdi bir daha yukarıya çıkalım. Burada ne varmış acaba? Burası balkon. Tamam. Balkon bir değişik. Bu ne? Bu ne acaba? Çok merak ettim şimdi. Bu ne? Bu ne? Allah Allah. Tamam. Şimdi bunlar ne ya? Aa, korkmaya başladım ama. Bu yukarı bakalım. Buradan böyle bakabiliyorsunuz. Neler oluyor diye. <clears throat> Galiba benim sesim gitti bugün ya. Hadi bakalım atalım. Uuu. Nereye atmışız? Buraya. Arkadaşlar ben hemen bunun videosunu çekmek istiyorum ya. Çok güzel. Tamam. Buradan atış yapıyoruz. He, bunlar insanlar. Puf, vurduk. Ben bunu atacağım. Aa, artık atma şey de çıktı artık buradan. Arkadaşlar bana yardım edin. Buna kaldım. Heh, oldu sonunda. Ama bunda olmuyor. Vur o zaman. Çok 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 tamam. İşte galiba bu kadar bir şeydi. Hayır. Orada da bir şeyler var. Evet, bu evimiz de bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ve görüşürüz.